Şu anda yetişkin bir Bursa Siyah İncir bahçesindeyiz. Ee, bulunmuş olduğumuz bahçe yirmi yaşlarındaki bir bahçe. Erkenci olarak nitelendirdiğimiz bahçelerden bir tanesi. Bu sene de olgunlaşma oldukça geçe kaydı ve meyve dökümleri yoğundu. E, fiyatlar e, şu anda iyi düzeylerde. E, meyve yoğunluğu olarak da serin geçmesi mevsimin olgunlaşmasını uzun zamana yaydı ve meyve değerini bulmasını sağladı. Şöyle elimizde bir meyve var. Şöyle içini bir keselim. Burada Bursa Siyah İnciri kalitesini görüyorsunuz. Elimizdeki çeşit bir ihracat olgunluğuna yetişmiş bir çeşit. Hatta daldan bir tane daha şöyle koparalım. Bu biraz daha ham bir çeşit. Ham bir meyve. Şunu da şöyle keselim. Görüldüğü gibi mükemmel bir şekilde içi var. Bursa Siyah İnciri bahçeleri ortalama dört yaşlarında meyveye yatar. Ee, tabii burası klasik bir sistem. Yaklaşık ona on aralıklarla dikilmiş. Yeni sistemlerle beraber biz iki buçuk metreye dört metre aralıklarla sık dikimleri de yaptırmaktayız. Ee, bir farklı dikim yöntemi de beş metre yedi metre gibi bir tarafın yoğun budanması, bir tarafın ise budanmayıp salınmasıyla oluşturulan bahçeler. Ortalama bu tarz bahçelerdeki verim e, yaklaşık olarak bin üç yüz kilo civarında ham verim, ihracatlık yaklaşık da iki yüz üç yüz kilo civarında, hatta beş yüz kilolara kadar da olgun verim yapabiliyor. İdeal bir bahçe görmektesiniz burada. Artık tam verimliliğine ulaşmış, e, aralıkları kapamış, sekiz metre olan aralıkları, on metre olan aralıklarda da nispeten açıklıklar var. Bitki düzgün bir güneşlenme alarak e, yeterli meyve büyüklüğünü oluşturuyor ve düzgün çiçek açarak da e, üreticisine e, yeterli olabilecek verimi sağlıyor.